Bakın şöyle mısır aldık. Mısır aldık. Böyle Gülhane Parkı'na geldik şimdi. Aa, çok soğuk. Hepinize yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Biz dün giremediğimiz Has Bahçe'ye geldik. Sultanlara ait bir has bahçe vardı ya. Biz dün oraya girememiştik. Bugün geldik girmeye. Dün hatta bilet alamamıştık. Şöyle. Dün bilet alamamıştık. Bugün aldık ve girdik. Burası o kadar güzel ki. Bakın. Görüyor musunuz? Şöyle sultanlar önceden buralarda falan dolaşırlarmış. Ben de bir sultan olduğum için buraya geldim. Aşkım, ben de sultan değil miyim?
Evet.
<laughs> Sağ ol canım. Bakın şu güzelliğe bakın. Sultanlar burada yürümüşler. Yani düşünebiliyor musunuz? Kaç yüzyıl önce. Yani belki burada kaç tane mezar vardır. Bilmiyoruz. Şöyle bugün böyle bir makyaj yaptım. Nasıl? Güzel mi? Sarnıçlar Osmanlı döneminde de kullanılmıştır. Aa, eskiden yer böyleymiş. Nasıl yürümüş lan sultanlar? Ne kadar kötü yer.
Hayır, zamanla deprem olmuş ama normalde düzdü.
Düz mü?
Tabii canım, normalde düzdü aslında.
Nasıl taşlar dizmişler görüyor musun?
Tabii.
Şimdi de böyle. Yani önceden bunu düşünün. Bunun gibi bunu düşünün, bunun gibi yani. Yağmurla falan aşınmış herhalde. Görüyor musun taşları falan? Şurayı göstereyim.
Her türlü video atıyorsun zaten.
Bakın böyle şeyler var. Bu kiminmiş?
Sultan 3. Mustafa'nınmış.
Altın mı acaba üstündekiler? Şeye bakın.
Altın beşik.
Altın beşik. Bizim böyle beşiğimiz oldu da 10 tane çocuk doğurmadık mı aşkım? <laughs> Aşkım bunlara bak.
Nere?
Çok güzel ama.
Yazı kutusu.
Ha. Gel şuraya bakalım. Oha, şunlara bakın. Yüzükleri görüyor musunuz? Wow. Bakın ananaslara bakın.
Şamdan.
Tada, ben de buradayım. Görüyor musunuz?
Bir
Bu gerçek ananas. <laughs> Bakın. Hepsi altın. Burası neresi? İçeriye çekeyim. Burası neresi? Hiçbir şey yazmamışlar. Ne kapıları ne bir şeyleri.
Burası neresi? Burası yemek yeme yeri herhalde. Bakın. Bakın bu Peygamberimizin ayak iziymiş. Görüyor musunuz? Bunlar ne? Naime Saadet. Bunlar da o zamanlardan galiba kalma şeyler. Bunlar niye burada toplanmışlar? Bakın bu mührüymüş. Niye bu kadar küçük? Bunlar ne? Aa, bu sakalıymış.
Şu şu bak şeyin içinde. Görüyor musun? Bir tüy var böyle.
Bir tel sakalıymış. La ilahe illallah. Bunlar ne? Sakallı bunların. Hepsi sakalı sanırım. Gerçek mi bunlar sence?
Gerçek bence.
Bu ne?
Hazreti Fatıma'nın hırkasıymış.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Şimdi biz yemek yemeye geldik. Şöyle bir yere oturduk bakın. Hatay dürümcüsü bulduk. Hatay dürümü yiyeceğiz şimdi. Çok yoruldum. İşte oraları falan gezdikten sonra buraya geldik. Böyle bir yerde oturduk. Aşkım biraz böyle kafanı çeker misin? <laughs> Bakın şöyle bir yerde oturduk. Yemek yiyeceğiz şimdi. Ay çok yorucuydu. Biz şimdi o dün gireceğimiz cami vardı, ona girememiştik. Bugün girdik. Size içini göstereyim. O kadar güzel ki hani size demiştim ya, işte tavus kuşlarının yumurtalarını falan lambaların içine koymuşlar falan. İşte oraya girdik. Bekleyin size göstereyim. Bakın şu bir de şu yumurtaymış. Görüyor musunuz? Bu kadar büyüklüğünü görüyor musunuz? Ne kadar büyük. Bayağı büyük. Bir de şu aralarda da kat var yani. Düşünün şuralarda falan katlar var. Yani. Pilav yemeye geldik. Bir de midye yiyeceğiz. Neresiydi burası aşkım? İskender. Neyse.
Bismillah.
Üsküdar. Üsküdar'a geldik pilav yemek için. Böyle 5 tane de midye söyledik. Ay düşüyorlardı. Aşkım bir tane şeyde midye yemiştik, hatırlıyor musun? Rota midye. Antakya'da vardı depremden önce. Biz hep gidip oraya yemek yerdik. Böyle 5 tane söyledik. Bakalım tatları güzel mi? Ben midye çok severim. Acaba şeyin midyesi böyle mi?
Bayağı kanka. Ama mesela benim annem de balık yapıyor.
O adalet.
O kadar şey değil yani.
Bence de. Ben senin babanın böyle biraz
Evet.
Hani ev ortamında tek başına falan.
O da kanka anneme yazık diyor.
Tek başına nasıl yani?
Ya ay, yıllar sonra şansı tekrar deniyor bu adam ya.
Aylık yazıyormuş falan.
Nasıl?
Aa.
Evet.